Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Eğer zayıf gelirse öğretmene küseriz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Eğer zayıf gelirse öğretmene küseriz.
Olur mu ya? Olur mu? Hiç öğretmene küsmek. İkinci dönem düzeltirsiniz. Evet, şimdi Erdem Ünsal. Erdem Ünsal. Tebrik ediyorum seni. Erdem Ünsal, kameraya bak. Kamera, ha. Bu da onun takdir belgesi. Hadi bakalım. Evet, İsmail Şimşek. İsmail Şimşek, bu karnen, bu da takdir belgen. Hadi bakalım. Kameraya yüksek sesle söyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim öğretmenim.
Haydi bakalım. Meryem Bakır. Gel bakalım. Bu senin karnen, bu da takdir belgen.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bak, bak nereye söyleyeceksin? Bak buraya veya buraya.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Evet, tebrik ederim. Ah, Esma Gizem Güler. Burada, burada kendisi. Evet. Bu senin bol sıfırlı karnen. <laughs> Bu da senin takdir belgen.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben de seni öpeyim. Evet. Şimdi kameramanımız da gelsin. Gel kameramanımız Yücel Görgülü. Alkışlıyoruz arkadaşımızı da. Bu da senin takdir belgen. Şöyle göster. Kayıtlısın değil mi? Evet. Öbür taraftan. Heh. Salla. Kendi kamerana el salla. <laughs> Evet. Şimdi bir keselim.